Engel, gel, güneşini am yanımda, sol yanımda sen bir tarafımdan bir tarafım engel. Ben, yağmurları durdururum, kopamıyorum, nedense senden gel. Güneşini yanında, sol yanımda sen bir engel. Ben. Kopamıyorum nedense senden gel Güneşini avlayanımda sol yanımda sen Bir tarafım engel ben Yine seninle başladım Yeryüzünde döne bir damla aktı yine Ve gözlerimden unuttukça özledim Umutlarımı öngörürdüm Senin içinde ben gün oysa sen de ben de bir ömürdün Sevgim derinde serdiğinde vergim iyi tavırdır sen gidince yar gözümde Bu gece sen kalırdın Mutluluğun şu an sende Desem de yine arındım kalbimde acı bir mutluluk içimde sen barındın Gülerken kalabalıktık ağlarken yalnız oysa Giderken hava ılıktı sağım sol